Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şaşırdık. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar, bakın görünmüyor tabii de. Yağmur yağıyor burada. İnşallah daha çok yağar da susuzluk gider. Koyun bakalım onu buraya. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Açayım mı?
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Evet.
Hadi tahmin edin bakalım. Bir tahmininiz var mı arkadaşlar?
Atayım. Atacağız. Çekmiş. Atacağız.
Göstereyim mi size?
Atacağız.
Squid Game 5 taş oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben kızlara öğreteceğim. Kızlar daha bilmiyorlar tabii ki bu oyunu. Yaşları da tabii bunun için biraz daha küçük. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Gök gürlüyor şu anda. <gasps> Şimşek çakıyor.
Şunu açayım da şimdi korkayım da.
Hayır, korkmayız. Bu bir doğa olayı. Şimşek çaktığı zaman yağmur yağıyor değil mi?
Ben çiçek.
Robot süpürge var anneciğim orada. Kapıya süpürge vuruyor. <laughs> Şu an kapıya süpürge vuruyor.
Evet.
Kızlar korktu.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Açayım mı?
Bakın.
Açayım mı? Çok merak ediyorum.
Bekleyin. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Şöyle aldık.
Ben dökeceğim. Ben dökeceğim.
Dökmüyoruz. Bir dakika anneciğim. Bakın. Şöyle rengarenk. Çok da tatlı renkleri.
Ben de değil.
Şimdi ben buraya koyar mısınız? Buraya koyuyoruz.
Bakın.
Evet.
Tutun mu bakın.
Bakın yine duydunuz mu arkadaşlar? Gök gürledi ya. Şimdi ben size ilk oyunu göstereceğim. Tamam mı?
Anne, anne.
Bunu biz zaten çocukken çok oynardık. Anneleriniz, babalarınız biliyordur. Şu an oynuyor musunuz <laughs> bilmiyorum tabii ki. Şimdi böyle atıyoruz arkadaşlar.
Kayın bir açık ya.
İçinden bir tanesini seçeceğiz. Ver bakalım, sarıyı seçtin Ninoş. Hem kamerayı tutup hem onu yapabilecek miyim bilmiyorum.
Kalktı.
Şöyle yapayım. Şöyle bir tanesini aldım.
Yakaladım. Kalk. Anne, anne.
Şöyle. Aa, alamadım. Bir dakika.
Anne, anne, anne.
Heh, şimdi kameraya bakmazsam alıyorum. <laughs> Bu arada taşımın rengi değişti.
Anne.
Sarıyı bıraktım, gördünüz mü? <laughs> Şu da şöyle ikili olan.
Anne, anne. Atamadım. Atamadım.
Aa, tutamadım bir daha. Aa, yine tutamadım arkadaşlar.
Atamadım. Atamadım.
Ay yine.
Atamadım.
Attım. Sen kimden yanasın acaba? <laughs> Atamadın diye seviniyor bir de.
Anne.
Şu da üçlü olan. Dur bırak anneciğim, oradan almayacaksın. Bak ben nasıl atıyorsam öyle kalacak. Sonra size oynattıracağım. Sarıydı değil mi taşım?
Atamadım.
Attım. <laughs> Bakın arkadaşlar, aldım. Şimdi aa, Mira elini tutmasaydı alıyordum.
Atamadım. Atamadım.
Şimdi dörtlü olanı göstereceğim. Dörtlü olanı da tamamını alıyorduk. Çekil bakayım. Ama beşli olanı Squid Game'de nasıl? Vallahi atamadım bu sefer.
Atamadım.
Tutamadım daha doğrusu, atamadım değil.
Atamadım.
Ya!
Ya ama elinizi tutmayın siz. Ya yine olmadı. Lina taşı fırlattı. Getirin onu.
Anne, ama çok kötü yağıyor.
Getirin. Evet. Gel buraya Dünya, getir taşı.
Çok kötü yağıyor.
Yağsın anneciğim, daha çok yağsın. Dua edin, Allah daha çok versin.
Çok kötü yağıyor anne.
Ver kızım onu.
Ama çok kötü yağıyor.
Yağsın anneciğim, kötü olmaz yağmur yağsın. Ne güzel.
Ama çok kötü yağıyor.
Tuttum.
Bakın, bakın.
<laughs> Bakın arkadaşlar, hepsini aldım.
Şöyle geçme. Şöyle geçme var.
Beşli olanı gösteremeyeceğim çünkü kameraya tutacak kimse yok. Tripod da yanımda değil.
Bir tutu geç.
Şimdi sıra dünyada. Yap bakalım dünya gösterdiğim gibi. <laughs> Bakalım nasıl oynayacak dünya.
Anne, buraya buraya koyayım.
Arkadaşlar kızlar daha küçük olduğu için yapmamaları, yapamamaları normal.
Anne buraya koyayım bunu. Anne bunu buraya koyalım. Kaya yapayım.
Tamam.
Olur mu?
Durun önce biz sırayla deneyelim. Bırak dur, kardeşin yapıyordu. Hayır, onu en son yapacağız. Ay çok güzel yağıyor arkadaşlar. Birazdan gösteririm size.
Şey, ödünü ama.
Hadi. Maşallah diyeyim de nazar değmesin.
Arkadaşlar bakın. Çiçeği var şimdi.
Hadi bir dua edin de Allah daha çok yağmur versin.
Ay, aklımı çıkarttım.
Ya yağmur yağıyor, çok güzel.
Aklımı çıkarttım.
Bakın arkadaşlar, durun size göstereyim ya. Çok güzel yağıyor şu an. Bakın.
Ben de bakın.
Görünüyor mu?
Bakın.
Şuradan göstereyim. Bakın. Çok güzel yağıyor. Arabamız da yıkanıyor.
Abi bekliyorum.
<laughs> Dolu da yağıyor galiba.
Evet.
Evet, dolu da yağıyor. Aa, kocaman kocaman valla. Dolu da yağıyor arkadaşlar.
Ne?
Çok güzel.
Kim yağıyor?
Dolu.
Tamam mı?
Hı hı.
Bakın gitti arkadaşlar bakın.
Hadi oturun şuraya.
Ben yapıyordum.
Tamam, ben buraya oturayım bu sefer.
Arkadaşlar ben de burada var.
Oturun.
Ay şu anne. Ben de var.
Biz de kızlara şöyle bir oyun türetiriz o zaman. Bunları üst üste koyalım.
Ay ben koyacağım. Anne bunu çay yapacağız.
Bunları da üst üste koymak zor. Bak anneciğim, dur kızım.
Ben kayak olmak istiyorum.
Hı. Hadi koyun bakalım. Kızlar kendi kendilerine oyun üretsinler. Hadi.
Ben bunu.
Tamam.
Arkadaşlar siz yardım eder misiniz?
Arkadaşlar kızlara yardım eder misiniz ya?
Ben koyayım senin.
Yapamadık şu anda.
Yapamadım.
Yapamadık, bu ne? Çok zor.
Çekil ben bir tane. Ben bir tane.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Dur ya yapacağız.
Oho!
Ben yapayım diyorum size.
Hayır ben yapmadım.
Siz birbirinize böyle müdahale ederseniz yapamazsınız.
Hayır taş yap.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bizim oyunumuz bayağı uzun sürecek.
Yap sen yap yap.
Tamam, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam, ver yapayım hadi.
Yok, kapatma bu tane.
Yapıyorum, dur. Kapatmadım, kapatmadım.
Bir tane de çekelim.
Tamam, bir dakika. Ama o zaman bir dakika karışmayın da yapayım ben.
İki tane. İki tane çekelim.
Ay düşürdüm. Bu sefer ben düşürdüm. Şöyle. Ay Allah'ım ne kadar güzel yağıyor maşallah maşallah.
Anne ne yaptım?
Daha çok yağsın. Hı, tamam. At bakalım. Ama elini değdirme. Tamam, atamadın. Şimdi sıra dünyada. At bakalım. Sen de atamadın. At bakalım. Sen de atamadın. Sıra Lina'da. Lina'da. Aferin Linoş düşürdü.
Anne, önce bunu istiyorum.
Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi.
Siz videomuzu beğenin ve yorum yapın.
Hadi.